Şu anda İstanbul Çağlayan Adalet Sarayı 27. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeyiz. Azerbaycan asıllı iş insanı Mübariz Gurbanoğlu Mansimov'un duruşması devam ediyor. Şu anda duruşma 20 dakikalık ara verildi. Duruşmanın detaylarını sizlerle paylaşmaktayız. Evet sevgili izleyiciler, Mübariz Mansimov Mahkemesi 13 Ocağa ertelendi. Şu anda Evet arkadaşlar, mahkeme 13 Ocağa ertelendi. Karar için 13 Ocak bekleniyor. 13 Ocak'ta Türkiye Adaleti Mübariz Mansimov'la ilgili hangi kararı çıkaracak hep beraber göreceğiz. Çok üzgünüz. Çok üzgünüz. Ablaları çok üzgün. Ailesi çok üzgün.
Böyle bir hava alsın, şöyle dışarı çıkartın. Yavaş yavaş hava durumu satarım. Hava alsın.
Neden bunu yapıyorlar bizlere anlamadım. Bu mu adalet kardeşim? Suçsuz bir insan 9 ay saklıyorlar. Haksız yere saklıyorlar.
Evet sevgili izleyiciler, söyleyecek pek bir şey yok. Canlı yayını kapatmak zorundayım. Gerçekten de çok üzgünüm. Detaylar paylaşılacak.
Kalmadı.